İlk tasarım süreci, projenin başarısında önemli ve kritik bir konumdadır. Eskiz ortamında parametrik özelliklerden yararlanarak yerleşim tasarımları gerçekleştirebilir, detaylı tasarıma geçmeden tasarımınızı araştırabilirsiniz. Inventor'ın eskiz ortamı parametrik yapı ile esnekliği birleştirerek farklı tasarım fikirlerini araştırmanızı sağlar. Bileşenlerin temel taşlarını ölçü ve geometrik sınırlamalar ile tanımlayabilirsiniz. Inventor tamamen parametrik bir yapı olduğundan ölçüler arasında ilişkiler kurabilir ve geometrik sınırlamalar ile tasarım içeriğini tanımlayabilirsiniz. Daha sonra bu bileşenleri yeniden kullanılabilir eskiz bloklarına dönüştürebilirsiniz. Blokları D W G dosyalarından da alabilir ve eskiz ortamına yerleştirebilirsiniz. Blokları browser penceresindeki bloklar altına atabilir, bileşenleri geometrik sınırlamalar ile konumlandırabilirsiniz. Geometrik sınırlamalar iki boyut blokları desteklediğinden detaylı kinematik analizler gerçekleştirebilirsiniz. Katı model oluşturmadan eskiz ortamında kinematik yapıyı inceleyebilirsiniz. Tasarımınıza emin olduktan sonra montaj sınırlamaları ile blokları montaj içerisinde yerleştirebilir ve bunları katı modellere dönüştürebilirsiniz.